Şimdi kan değerlerine bakarım dediniz ya bir danışanın önce. Neleri eksikse ya da neleri fazlaysa orada bir sıkıntı var demektir sizin için. Ne talep ediyorsunuz? Yani kan değerinde neye bakıyorsunuz önce?
Çok detaylı bir kan değeri istiyorum.
Hı hı.
Hemogramından, idrarından, bütün kan şekerinden, açlık şekerinden, tiroid değerlerinden, kolesterolüne, insülin direncine, bütün vitamin değerlerini istiyorum. Çok detaylı. Lipoprotein A'sını bile istiyorum. Kalp krizi riskine bakıyorum.
Hı hı.
Çünkü şöyle, ben şimdi arabayı götürdüm. Arabayı ben muayeneye götürdüm. Ben arabaya diyor muyum? Arabanın kaputunu açma. Arabanın farı az yanıyor. Ya sen onu yapma, ben öyle idare ederim. Hayır, ne diyor muayene? Hepsi tam olacak diyor. O yüzden bana geliyorlar. Hocam yaptırmasak olmaz mı? Ya sen arabayı bana getirdin.
Maliyetten kaçınmak için herhalde.
Evet hocam yaptırmasak olmaz mı? Gitmesek olmaz mı? Yani diyorum ki arabaya verdiğin değeri, eve verdiğin değeri kendine vermiyorsun.
Kendine, evet, doğru. Yeri geliyor bir çantaya, bir ayakkabıya veriliyor paralar.
Doğru mu? Kapıya ne paralar veriyorsun ama kendine o gerek değeri vermiyorsun. Yapma. Yapma. Sağlığın bedelini kendinle ödersin. Yani sağlığın bedeli çok ağır.
Doğru.
Ödenmiyor. Her şeyi parayla alabiliyorsun ama sağlığı alamıyorsun. Hastalandığın an hastanede yat, ver parasını başkasını yatır bakalım. Yatıramıyorsun. O yüzden ilk önce kan değerlerini istiyorum. Eğer bir bayan geldi.
Hı hı.
Öncelikle anemikse asla kilo veremez. D vitamini düşükse asla kilo veremez. B12 düşükse asla kilo veremez. Folik asit düşükse asla kilo veremez. Magnezyumu düşükse asla kilo veremez. Aynı zamanda neyi yüksekse, benim en çok yüksekliği trigliserit yüksekliği, insülin direnci yüksekliği, lipoprotein A yüksekliği beni çok korkutur. Buralarda ben böyle biraz ürperim. Ürik asit yüksekliği beni çok korkutur.
Hı hı. Hı hı.
Çok paketli gıda yediği anlamına gelir.
Hı hı.
Erkekte de demir seviyesi yüksekliği bana hemen hemogram kanserini aklıma getirir. Acaba hemofili mi? Aklıma hemen o gelir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Erkekte de kan fazlalığından, ürik asit fazlalığından, çok kolesterol yüksekliğinden, ondan çok korkarım.
Hı hı.
Hemen dikkatli girerim olaya. Hemen bir kardiyoloğu ararım.
Hı hı.
Hemen kan değerlerini atırım. Hemen bir komplike girerim oraya.
Hı hı.
Lipoprotein A yüksekliği beni korkutur. Yani korkutur dediğim hemen önlem alması için hemen bol sebzeli, bol yağdan yüksek, stresten uzak hemen bir diyet hemen öneriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Zaten biz diyetisyene, doktora da yani en uçtayken gidiyoruz. Uçurumun ucunda gidiyoruz yani.
Maalesef. Evet, evet.
Hiç öyle düzenli rutin kontrolümüz yok.
Doğru.
Gitmiyoruz. Kendimizi ihmal ediyoruz.
Doğru.
Bu değil.
Çoğunlukla da kilo verildikten sonra kontrollere de gidilmiyor.
Evet. Evet, hiç gidilmiyor.
Sonra ne zamanki pantolonlar yeniden sıkmaya başlıyor.
Evet.
<laughs> O zaman.
Evet. İhmal etmeyeceğiz. Muhakkak kontrollerimize gideceğiz. Kendimizi ihmal etmeyeceğiz.
Hı hı. Yani özellikle kadınlarda demir düşükse, B12 düşükse, D vitamini düşükse, magnezyum düşükse, folik asit düşükse isteseler de kilo veremezler.
Folik asit düşükse veremezler. İsteseler de veremezler. O yüzden zayıflamak isteyenler öncelikle kan değerlerine baktıracak.
Hı hı.
Kan değeri bakılmadan diyete başlanılmaz. Bir diyetisyene gittiniz. Kan değerinizi istemeden ve kan değerlerinize yeniden 6 ay içinde bakılmadan diyet yazdıysa sakın bir daha gitmeyin.
Sakın bir daha gitmeyin ve inanmayın.
İşinin ehli olmadığını gösteriyor.
Öyle yapılmaz. Tabii bizim üniversitede biyokimya dersimiz vardı. En önemli dersimiz de en zor dersimizdi. Ben ekstra mezun olduktan sonra da daha çok biyokimya ile ilgilendim. Dahiliye kitaplarını okudum. Kan değerlerine kafayı taktım. Çünkü nasıl bir inşaatın temeli önemliyse insan vücudunda da kan çok önemli.
Doğru.
O yüzden ilk kanlara bakıyorum. Kanlar. Çünkü kanımız bize her şeyi söylüyor. Aslında kandan ziyade hissettiklerimiz bir de çok önemli. Gözaltı morlukları, el titremeleri, uykusuzluklar, sürekli bir yorgunluk hal, sürekli bir depresif hal, yataktan kalkmama hissiyatı, dudak kenarındaki çatlamalar, dil üstündeki pıtırcıklar bize çok şey anlatıyor aslında baktığımızda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden insan kendinin doktoru olacak.
Doğru.
Benim nenem hiç doktora gitmedi. 95 yaşında benim nenem hiç doktora gitmedi. Doktor dediğimde aman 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 gitmem, bir kere gittim bir iğne yaptılar da sakat kalacaktım onlar yüzünden diyor. Hiç gitmiyor bir daha. Doktora gitmiyor. Gitmeyin diye söylemiyorum bunu.
Hı hı.
Ama insan kendinin doktoru olacak. Nenem çok avantajlı. Şu an sobanın yanında beni izliyor.
Allah uzun ömürler versin.
Küçücük bir evimiz var. Köyde köy evimiz. Orayı asla bozdurmuyor. O evin bir tane halısını bile değiştiremezsin. Eski eşyalar duracak. Onunla çok mutlu. Yırtık çorabını giyer, yeni çorap alırsak giymez. Benim var kızım, olmayanları verin der babaannem. Öyle tam bir Anadolu kadını. Babaannemin adıyım zaten, Hatice. Annem kaynatasıyla kaynanasının adını koydu çocuklarına.
Ne kadar güzel.
Bizim öyle yani kültür benim için çok önemli. Aile bağları çok önemli. Çünkü atasını, anasını, babasını sayan evlatlar her zaman hayırlı evlattır. İşleri rast gider. Benim için de ben bu her zaman hizada gittim.
Çok doğru.
Babaannem çok küçük bir köyde yaşıyor. Bakkal yok, market yok, otobüs geçmiyor. Hava çok güzel. Önümüz ormanlık. Çıkıyor dışarıya, ot topluyor. Kendi ektiklerimizi yiyoruz. Çok avantajlı.
Çok.
Zaten hasta olması çok zor.
Çok doğru.
Çok çalıştı eskiden. Tütün ektiler, çok çalıştılar. Ama çok.
Ama siz de çok çalıştınız.
Ben tütün tarlasında zaten dünyaya geldim. Direkt yani. Biz hayatımız çalışmak bizim. Bizi çalışmadan yok.
Evet.
Hala da çalışıyorum.
Evet.
Hafta sonu oldu mu gezemem. Babam ne iş yapılacaksa köye çağırır. Bağları mı bağlamaya gideceğiz? Bağları bağlamaya gidiyorum. Zeytin mi çapalanacak? Zeytin çapalıyorum. Hani öyle kazandım paramı, mesleğimi elime aldım. Benim özgürlüğüm var diyemem. Hala yemeğe de gideceksem ailemle, gezmeye de gideceksem ailemle, tarlaya da gideceksem ailemle. Bırakmak yok bizde.
Tatil.
Tatil yok. Ya bir gün belki gideriz, gidemeyiz. İşimiz çok, gidemeyiz ki. İşimiz çok, gidemiyoruz çok.
Yani şimdi Instagram'da 1 milyonu aşkın takipçiniz var.
2 milyon olacak. Çok az.
2 milyona varmak üzere. YouTube'da 130 bin abonesi var. Sık sık televizyon programlarına çıkıyor sevgili Hatice Nur Ege.
Allah razı olsun.
Ama baba gel dedi mi gidilecek, öyle mi?
Tabii akan sular durur. Tabii akan sular durur. Bir de ben babacıyım biraz. Abim annemci, ben babacıyım, babamın kızıyım ben. Biraz öyle söylerim. Babam bana peteğim der. Hiç kızım demez, peteğim der.
Ne güzel.
Olsun, anasını babasını sayan her zaman iyidir. Buradan büyükler de bizi izleyecek.
Doğru.
Hayırlı evlat artık bu devirde gerçekten çok zor. Anne baba sözü dinleyen çok önemli. Anne baba sözü dinlememek özgürlük değil.
Öyle bir özgürlük yok. Özgürlük anne babayla birlikte ilerlemek demek bana göre.
Kitapta diyorsunuz ki her zaman yeni bir şansımız var ve hatırlatıyorsunuz.
Evet.
Midedeki hücreler 2 günde bir, karaciğer ve cilt hücreleri 90 günde bir, kan hücreleri her 120 günde bir yenilenir.
Evet.
Yani biz aslında midemizi 2 gün dinlendirsek orada bir iyileşme başlıyor. Doğru mu?
Tabii. Bağırsaklarımız 14 metre. Bu bağırsaklarımızda her ağzımıza aldığımız bir lokma bağırsaklarımızda 24 saat kalır. 24 saat sindirim duracaktır bir lokma. O yüzden ara ara aç kalmak. Aslında ben şunu söylüyorum diyet yönteminde de bana gelenlere çok uzaklara gitmemize gerek yok. Biz Müslüman ailemiz. Şükür Rabbime. Biz Müslüman bir ailemiz. Bize dinimizin bazı görevleri de aslında nasıl beslenmemiz gerektiği yönünde yön gösterici. Önümüz Ramazan ayı.
Oruç.
Doğru söylediniz. Ramazan-ı Şerif ayı geliyor. Ramazan-ı Şerif ayının bence asıl amacı Simge Hanımcığım nefsi terbiye etmek, bedeni dinlendirmek. Diyor ki sana, ey insanoğlu 11 ay yedin. 11 ayın sultanı diyoruz. 11 ay yedin. Şimdi bakalım biraz bedeni dinlendir. Zaten bedeni dinlendirmediğimiz için, çok yediğimiz için beden aslında çok yediği için diyor ki ben artık sindiremiyorum. Bunlar fazla. Aslında kilo almak bize bedenimizin bir hediyesi. Sana bir şeylerin ters gittiğini gösteriyor. Diyor ki bak artık yeme. Bir kalem var, kalem düz. Ama sen kalemde böyle etrafında kalınlaşmalar oluşuyorsa, atıyorum o kalemin şurası şişiyorsa, basen ya da göbek şişiyorsa, bak diyor ki ben bunu artık hani bu orijinalinden çıkıyor, orijinalinden çıkıyor artık.
Sindiremiyorum. Evet.
Sen dünyaya gelirken böyle mi dünyaya geldin? Bebek bile dünyaya gelirken ne diyoruz? 2.800 ile 3.2 arası idealdir. 3.5 üstü diyoruz ki bebek için bile kötü. Her şeyin bir ideali var. Yağın da ideali var, kasın da ideali var. O yüzden her şey normlarına göre olmalı.